Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Riyazu's-Salihin dersimizde bugün tövbe istiğfar etmekten bahsedeceğiz inşallah. Hadis-i şerif kitabımızın bin sekiz yüz yetmiş sekizinci hadis-i şerifi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radıyallahu teala anhu'dan rivayetle şöyle buyurmuştur. Kâlallahu Teala, Allah buyurdu ki, buradan anlıyoruz ki bu hadis-i şerif bir hadis-i kutsidir. Yani Rabbul Alemin'den rivayet edilmiştir. Allahu Teala buyurdu ki, Yebne Adem, ey Ademoğlu, ey insanoğlu, inneke ma da'avteni ve racevteni gafertu leke ala ma kâne minke ve la ubali. Sen bana dua ettiğin müddetçe ve benden ümit beslediğin müddetçe ben seni affederim ve bana da hiç zor gelmez. Seni affederim senden olan günahlarla beraber ama bu bana hiç zor gelmez, hiç de bunu önemsemem buyuruyor Allahu Teala. Yebne Adem, ey Ademoğlu, lev belagat zunubuke ananes sema, şayet senin günahların göklere ulaşsa, ثُمَّ اسْتَغْفَرْتَنِي, sonra bana istiğfar etsen, tövbe etsen, mağfiretini talep etsen, gafertu leke ve la ubali. Seni bağışlarım ve hiç önemsemem. Yebne Adem, ey Ademoğlu, inneke lev eteyteni bi kurabil ardi hataya. Şayet sen benim huzuruma, benim tövbe kapıma yeryüzü adedince, yeryüzündeki toz toprak adedince hatalarla gelsen, ثُمَّ لَقِيتَنِي, benim huzuruma geldikten sonra la tuşriku bi şey'en, bana da hiç şirk koşmamış isen, le eteytuke bi kurabiha mağfireten, ben de sana yeryüzü dolusu mağfiretle gelirim. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bu hadis-i şerif, tövbe istiğfarın ne kadar önemli olduğu ve günahlarımız ne kadar fazla olursa olsun Allahu Teala'nın rahmetinden daha fazla olmayacağını bize göstermiştir. Allah Azze ve Celle katında az, çok, büyük ve küçük her şey eşittir. Bunu göstermiştir.
Zira kimse Allahu Teala'nın önüne bir engel koyamaz kulunu bağışlama hususunda. Allahu Teala bizim günahlarımız ne kadar fazla olursa olsun bizi bağışlamaya kadirdir. Bizi bağışlar ve bunu da hiç önemsemeyeceğini ifade buyurmuştur Rabbul Alemin. Tabii ki burada Allahu Teala bize ikramda bulunmuştur. Ne kadar günahımız olursa olsun tövbemiz kabul olabilir. Ama burada günahlara ısrar etmek gibi bir şey söz konusu değildir. Buna bir teşvik yoktur. Bilakis günahlara ısrar etsek de, çok günah sahibi olsak da tövbe kapısının bize kapanmayacağı hususundadır. Rabbul Alemin'in rahmetinin ne kadar bol ve ne kadar çok olduğu hususundadır. Yoksa haşa çok günah işleyelim zaten Allahu Teala affeder gibi bir şey söz konusu değildir. Zaten günahlara ısrar ederek Allahu Teala'dan af istemek ve hala günahlara devam ederek tövbe ettiğini iddia etmek haşa Allah Azze ve Celle ile alay etmek gibidir. Allahu Teala bu gibi hasletlerden bizi muhafaza eylesin. Zaten insanın isyan ederek, isyan halinde ve bu isyana ısrar ederek günahının bağışlanmasını beklemek, tarlaya tohum atmadan hasat beklemek, mahsul beklemek gibi bir şeydir. Ve şu hadis-i şerif bizim aklımıza geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La kebirete ma'al istiğfar ve la sagirete ma'al ısrar buyuruyor. Hiçbir istiğfar ile beraber hiçbir büyük günah kalmaz. Israr etmek ile beraber de günah küçük kalmaz. Yani bizler ne kadar büyük günah işlemiş olsak da Allahu Teala'ya tövbe istiğfar ettiğimizde günahlarımız silinir. Ama küçük günahlar dahi olsa o küçük günahlara ısrar etmemiz o günahı küçük olarak bırakmaz. O günahlar büyük günahlara dönüşür. Allahu Teala günahlarımız ne kadar çok olsa da göklere dahi ulaşsa bizim günahımızı bağışlayacağını ifade buyuruyor. Göklere kadar ulaşması demek, yani bizim günahlarımıza bir cüsse, bir cisim verilse ve o cisimler toplanıp da semaya kadar çıksa dahi Allahu Teala bizim günahlarımızı bağışlayacaktır. Çünkü hiçbir günah, kulun işlediği hiçbir günah Rabbul Alemin'in rahmetinden daha fazla değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor: benim rahmetim gazabıma galip gelmiştir. Rahmetim gazabımı kuşatmıştır buyurmaktadır Allah Azze ve Celle. Tabii ki tevbenin şartları vardır. İstiğfar etmenin, Allahu Teala'ya yönelmenin, günahlardan dönmenin şartları vardır. Günahlardan Allahu Teala'ya tevbe-i nasuh ile tövbe etmek şarttır. Tövbe-i nasuh ne demektir? Hazreti Ömer Efendimiz Tövbe-i nasuhu şöyle tarif etmiştir. Hayvanın memesinden çıkan sütün tekrar çıktığı yere dönmeyeceği gibi kişinin günahlara dönmemeye kastetmesi demektir. İşte tövbe-i Allah-u Teala'nın ayeti kerimede buyurduğu ey iman edenler Allah'a tövbe-i nasuh ile tövbe edin. Emir buyurduğu nasuh tövbesi budur. Günahlara dönmemeye kesin bir surette gayret etmek ve azmetmek. Azmu, cezmu, kast ile sa'i eylemek. Yani kesin bir kast etmek ve bu konu, bu hususta koşturmak ve çabalamak demektir. İşte bu tövbe istiğfarın beş şartı vardır. Bunun birincisi evvela günahı hayatımızdan çıkarmaktır. Günahı terk etmektir. Hem günah işleyip hem tövbe etmeyi iddia etmek, haşa Rabbul Alemin ile alay etmek, Rabbul Alemin'in emirlerini hafife almak demektir. Allahu Teala bizleri böyle huylardan, böyle ahlaklardan muhafaza eylesin. İkincisi ise pişman olmak demektir. Ya Rabbi ben pişmanım demektir. Çünkü tevbe aslında pişmanlıktır. Pişman olmak ve yaptığı o günah fiilden dolayı üzülmek, acı duymak ve kederlenmek demektir. Ve insanın önceden yapmamış olmasını temenni etmesidir pişmanlık. Yani Ya Rabbi ben pişmanım ve keşke yapmasaydım. Yani keşke önceden bu günahları yapmamış olsaydım demektir tövbe. İşte tövbenin ikinci ve en önemli şartlarından biri de budur. Ve pişman olurken Ya Rabbi ben pişmanım keşke yapmasaydım ama ne diyoruz? Ya Rabbi bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım. Yani sadece sen günah olarak kılmışsın diye, sen haram kılmışsın diye ben pişmanım Allah'ım. Benim malım gitti, kumar oynamış, benim malım gitti, yuvam dağıldı diye ben pişman değilim. Benim pişmanlığımın asıl sebebi sen bunu bana yasaklamışsındır diye Ya Rabbi demek lazımdır. Ben içki içtim ve sağlığıma zarar verdi. Sağlığım için değil. Başka sebeplerden dolayı değil, sadece sen haram kıldın ve senin sınırlarını çiğnedim diye pişmanım ve keşke yapmasaydım Allah'ım. Üçüncü şartı ise bu tövbede samimi olmak ve azmetmektir. İşte bir daha geri dönmemeye kastetmektir. İşte bununla beraber tövbemiz tövbe-i nasuh olur inşallah. Tövbenin dördüncü şartı ise ruh boğaza gelmeden tövbe etmektir. Ruh ayaklarımızdan çekilmeye başlar. Eğer ruh boğaza geldiğinde, yani sekarat anının son demlerinde tam ölüm bize gelmiş iken edilen tövbe kabul olmamaktadır. Beşinci şartı ise güneşin batıdan doğmasından evvel Allahu Teala'ya yönelip tövbe, günahlarımızdan tövbe etmektir.
Zira güneş batıdan, kıyametin büyük alametlerinden olan güneşin batıdan doğma hadisesi gerçekleştikten sonra artık tövbe için çok geçtir. Rabbim ruhumuz çekilmeye başlamadan ve güneş batıdan doğmaktan evvel, doğmazdan evvel bizlere tövbe etmeyi, tövbe ile şereflenmeyi, günahlarımızın kirlerinden arınıp Rabbul Alemin'in taat-ı ibadetine yönelmeyi nasip eylesin. Tövbenin beş şartı vardır. Yalnız eğer tövbe Allahu Teala'nın haklarıyla beraber kul hakkına da taalluk etmişse, kul, kul hakkı ile de alakalanmış ise o zaman altıncı şart eklenir. Bu hakkı iade etmek lazımdır. Eğer bir kardeşimize gıybet veya iftira ile bir hakkına geçmiş isek ondan helallik isteyip yaptığı ayıbın, yaptığının yanlış olduğunu öğrendiğini ve Allahu Teala'ya tövbe ettiğini, kendisinden de af istemeye geldiğini ona söylemek ve helalliğini almak gerekmektedir. Haşa onun malına zarar vermişsek, malını çalmışsak, onu ona başka türlü zararlar vermişsek ondan helallik isteyip aldığımız şeyleri geri iade etmekle e, altıncı şart da yerine gelmiş olur ve en tehlikeli günahlardan birisi de elbette kul hakkına girmektir. Rabbimiz gafurdur, rahimdir, affeder ama kul hakkını kuldan af istemek, helallik istemek gerekmektedir. Denilmiştir ki sadık bir tevbenin alameti üçtür. Az yemek, az konuşmak ve az uyumak. Eğer tövbe ettiysek kılmadığımız namazlarımızla, tutmadığımız oruçlarımızla iştigal etmemiz, kulların hakkını iade ettiğimiz gibi, etmemiz gerektiği gibi unutulmamalıdır ki tövbe ettiğimizde kaza namazlarımızla, kaza oruçlarımızla ve başka varsa kaza ibadetlerimizle meşgul olmamız lazımdır. otuz sene zengin iken zekatı terk etmişsek otuz senelik zekatımızı hesaplayıp Allah yolunda gereken yerlere vermemiz gerekmektedir. Allah korusun zekatı vermeyip, namazı kılmayıp tövbe etmeden gidersek Allah Azze ve Celle'nin çetin azaplarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Yine tövbenin alametlerindendir ki nefsin heva ve isteklerine, arzularına muhalefet etmek, onlara karşı cephede olmak. Çok ağlamak da tövbenin alametlerindendir. Çünkü ağlayarak, zaruzar ederek Rabbimizden her zaman bizi affetmesini istemek durumundayız. Evliyaullah'ın büyüklerinden Fudayl İbni İyad Kuddise Sırruhu Hazretleri önceden eşkıyaymış. Bir kızı sevmiş ve bu sevdiği kızla bir yerde buluşmak için sözleşmişler. O buluşmaya giderken, yolda ilerlerken bir Kur'an okuyanın şu ayeti okuduğunu duymuş. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. İman edenlerin kalplerinin Allah Azze ve Celle'nin zikrine boyun eğme vakti gelmedi mi? Bu ayeti duyan Fudayl İbni İyad Kuddise Sırruhu geri geri koşmaya başlamış. Allah Azze ve Celle'nin o mübarek sözlerini işitip cezbe haline girip geri geri koşmaya başlamış ve koşarken geri geri giderken şöyle diyormuş. Bela vallahi kad an. Bela vallahi kad an. Evet, gerçekten de yemin olsun Allah'ım geldi deyip o haramı terk etmiş ve derhal tövbe etmiştir. Allah Celle Celaluhu ona öyle büyük makamlar vermiştir ki Evliyaullah'ın büyüklerinden biri olmuştur. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Yine bir hadis-i şerifte bir adamın cehennem ile emrolunduğu zikredilmiştir. Allahu Teala onun cehenneme atılmasını emrettikten sonra Müslüman olup günahları ağır basan bir kişi cehennem ile emrolunduktan sonra yolda götürülürken melekler tarafından yolun üçte birine geldiği anda yüzünü çevirmiştir. Sonra melekler onu devam ettirmiştir. Yolun üçte ikisine gelmiş, yolun yarısını tamamlamış, yine yüzünü çevirip dönmüş ve yolun sonuna geldiğinde hadis-i şerifte anlatılıyor, tekrar dönmüştür ve neredeyse cehenneme tam girecek iken Rabbul Alemin şu şekilde buyurmuştur. Rudduh, onu geri çevirin. Her şeyi, kalpleri ve kalplerin içinde gizlenilen her şeyi bilen Rabbul Alemin, sebepler aleminde işleri yaratan Rabbul Alemin onu geri çevirin deyip ona şu soruyu sormuştur. Limel tefette? Neden yüzünü döndürdün? Neden başka tarafa yöneldin, geriye yöneldin? O kul şöyle demiştir. Allah'ım, yolun üçte biri tamamlandığı zaman senin şu ayetin aklıma geldi. وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ. Senin Rabbin gafurdur, çok bağışlayıcı ve rahmet sahibidir. Ben o zaman senin beni bağışlamanı ümit ettim ve yüzümü döndürdüm.
Yolun bağışlanmadım, devam ettirildim. Yolun yarısına geldiğim zaman senin şu ayeti kerimen aklıma geldi Allah'ım. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir? İşte o zaman kalbime şu geldi ya Rabbi. Evet, şimdi ben bağışlanırım. Allah beni bağışlar. Ben çok günah işledim dünyada ama Allah beni bağışlayacaktır. Çünkü Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir? O zaman benim bağışlanma ümidim daha da arttı Allah'ım. Ama bağışlanmadım. Yolun sonuna geldiğim zaman cehenneme azıcık kaldığı zaman yine döndüm ve o zaman da senin şu ayetin aklıma geldi Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah. Ey nefislerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnna Allahe yaghfiru zunube cemi'a. Muhakkak ki Allah bütün günahları bağışlar. İşte o zaman Rabbim beni cehenneme atmaz. Rabbim beni mağfiretine gark eder ve benim günahlarımı da bağışlar diye ümidim zirveye ulaştı Allah'ım diye söyleyince Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. İzheb fekad gafertu lek. Git, ben seni bağışladım der ve onu cennetiyle müşerref kılar. Rabbim bu kula olduğu gibi bizim de günahlarımızın bağışlanmasını ve Rabbimizin cennetiyle ve cemaliyle müşerref olmayı bizlere nasip eylesin. Sevgili dostlar, tövbe ve istiğfar konusunu işlemeye çalıştık. Rabbim tövbe eden kullarından eylesin duasıyla size veda ediyoruz. Allah Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun.